Evet arkadaşlar, Gaita kanalına hoş geldiniz. Bugün burundan kıl alma, tüy alma makinesini inceleyeceğiz. Fiyatı bunun otuz kırk lira arasında ve Migros'ta satılıyor. Burundaki tüyleri, kılları almak için kullanılan, daha doğrusu kulaktaki kılları, tüyleri aldırmak için kullanılan bir alet edevat. Bu şimdi fiyatı çok uygun olduğu için mister Knife by bıçak anlamına geliyor. Ben bu ürünü neden aldım? Bu zamana kadar ihtiyacım yoktu. Motosiklet kullanırken burnum kaşınıyor. Ben de dedim ki herhalde kıllardan dolayıdır dedim. Araştırdım ve bu mister Knife ürününü buldum Migros'ta. Çoğu Migros'ta bunu bulabilirsiniz. Fiyatı otuzda kırk arası, hadi otuzda elli arası diyelim. Değişiyor. Ben zaten ekrana e, güncel fiyatını da koyacağım. Bugün bu ürünü inceleyeceğiz. Kutuyu açmadan önce özelliklerine bakalım. Cildinizi kesme ve yaralama riski taşımayan tasarım diyor. Paslanmaz çelik bıçaklar, sessiz çalışma, çıkarılabilir başlık ile kolay temizlik, koruyucu kapak falan filan. Ürün özellikleri bu şekilde. Şimdi bu ürün işimize yarar mı ona bakacağız. Ama öncelikle bir kutu açılışı yapalım. İçinden neler çıkacak ona bir bakalım. Bir adet cihazın kendisi, bir temizleme fırçası, bir şey daha var. Ne var? Bir kağıt. Başka bir şey var mı? Boş. Başka yok. Feneri kullanıyorum çünkü ışık yeterli olmuyor. İçinden çıkanlar bu şekilde. İşte kullanım kılavuzu ve Türkçe var. Bu bayağı şaşırttı. Belki de Türk malıdır, bilemem. Temizleme fırçası yine küçük gördüğünüz gibi. Ve cihazın kendisi şuradan kapağı açılıyor. Ha şunu söyleyeyim. Ee, A A pil. Yani nasıl derler? Saat piliyle çalışıyor. Halk dilinde saat pili. İçinden pil çıkmıyor. O yüzden ben de pili kendim getirdim. Hemen bunun üzerine bir test edeceğiz. Şimdi işe yarıyor mu yaramıyor mu? Olay basit abi. Millet alırken yani otuz lira da olsa kırk lira da olsa bakmak istiyor. O yüzden hiç siz uğraşmayın. Ben sizin yerinize test edeceğim. Sonucu size söyleyeceğim. Yani eğer otuz kırk liraya bu işe yarıyorsa bence daha fazlasına gerek yok. Tabii bu kişinin kendi tercihi. Hemen bir çalıştıralım. İki kademem var. Yok. Tek kademe var arkadaşlar. Bu şekilde çalışıyor. İçeride dönen bir şey var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Ya kamera da yakalar mı onu da bilmiyorum ki. Basit, küçük bir ürün. Hemen bunun testine geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi burundaki kılları alacağız. Ben before ve after'ını ekrana koyacağım. Ya beğenmeyenler dislike atmasın. Bu tamamen siz görün diye yaptığım bir fotoğraf çekimiydi. Öncesi sonrası çekimi yapacağım. Yani en azından ben bir ürün incelendiğinde e, öncesi sonrası nasıl olduğunu görmek isterim. Bu yüzden onu yapıyoruz ve burun alırken de nasıl bir işlem olacağını hep beraber göreceğiz. Kolu şöyle yukarı kaldırarak, kaldıramadım. Şöyle yukarı kaldırarak çalışabiliyoruz. Tek mod var. Hani bir ya da ikinci seviye yok. Tek mod var. Şimdi burada onu deneyeceğim. Sesler geliyor. Bir yanık kokusu var. İnşallah burnum yanmıyordur.
Durdurdum. Bir yanık kokusu geliyor arkadaşlar. Nereden geliyor bilmiyorum. Şimdi de diğer burnuma, diğer burnuma değil, diğer burun deliğime bakacağım. Burnum yine aynı burun. Bir takır tukur ses geliyor. Hani böyle bir şeyler kesiliyor, kopuyor ama benim doğru kılı bulmam lazım yakındaki, hani hangi kılı alacağına bakmamız lazım. Mesela katır kutur yapıyor burada, bir zorlanma var. Şimdi gelelim işin temizlik kısmına. Herhalde burnu aldı. İçeride muhtemelen kıllar vardır diye tahmin ediyorum. Beraber, beraber bir bakalım içinde kıl var mı? Evet arkadaşlar, burnumuzdaki kılları aldık. Şimdi before after'ını ben en sona koyacağım. Tamam mı? Yani burnumun temizlenmiş ve temizlenmemiş halini ben en sona koyacağım. Oradan bakabilirsin. Çünkü bence iğrenç bir görüntü ama yine de ben göreyim abi gerçekten alıyorum diyenler için videonun sonuna koyuyorum. Yani bunu da başka kimse yapmaz. Bir like atarsınız artık. Şimdi bunu bir de kolda göstereyim. Genelde kolda gösteriyorlar. Yapmadık demeyelim. Şöyle şurada mesela şu kıllar için göstereyim abi. Görüyorsunuzdur inşallah. Şöyle hatta şu ortadan yapayım daha belirgin olsun. Evet, şu şekilde temizlik yapıyor uzun kıllara. Yani daha garanti olsun diye ben e, burnumda denedim bunu. Çünkü koldakini alabilir abi. Ama burundaki kıl o kadar e, uzun bir kıl değil. O yüzden koldakini de aldım. Şimdi bunun başlık çıkıyormuş. Ona bakalım beraber. Başlık çıkıp temizleyebiliyormuşuz başlığı. Evet, çok kıl gelmedi. Şu kısmı fırçayla temizleyebiliyoruz arkadaşlar. Ya da iç kısmını, üst kısmını, ne bileyim başka nerede temizleniyor ki? Bura çıkıyor mu acaba bakayım. Ha, burası çıkıyormuş arkadaşlar. Şöyle. Şu içindeydi. Böyle çıkıyor. Bu da çıkıyor mu? Bu da çıkıyor. İçinde şöyle bir şey var. Gördüğünüz gibi kolumdaki kıllar, burnumdaki kıllar hepsi burada. Mekanizma aslında bu arkadaşlar. Şöyle kılları masaya atayım. Beyaz masamıza. Yağlı bir şey de var. Ya dilerseniz bura paslanırsa yağ da dökersiniz. Şu kıl inşallah görünüyordur kamerada da. Şunu da yerine takalım. Doğru mu taktık lan? Doğru taktık herhalde. Burası keseceğine göre doğru taktık. Geri montajı da aslında basit bir makine. Ama adamlar yapmış. Basit basit dememelim. Evet, bir kere çalışınca da yerine oturuyor. Evet. Gördüğünüz gibi kıllar burada. Burnumdaki, kolumdaki kıllar burada. Videonun sonuna da burnumun önceki sonraki halini atacağım. Makine bu şekildeydi. Ekran zaten fiyatını yazdık. Migros'tan aldım ben bunu. Siz de bunu Migros'ta bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman hadi Allah'a emanet.